Sizlere bugün lohusa takımı hazırladım. Bu takımımızın içerisinde bir tane patiğimiz var. Bir tane saç bandımız var. Bir tane bilekliğimiz var. Bu şekilde. Bir de bebek patiğimiz var. Şimdi ben bu işlerimizin üzerindeki çiçeği nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Çiçeğimiz için 12 tane zincir çekmemiz gerekiyor. İlk başlangıç olarak 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyoruz. Şöyle bir halka oluşturuyoruz. Daha sonra 7'şer adet tekrar zincirlerimizi çekeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu şekilde halkalarımızı oluşturacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İkinci halkamızı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü halkamızı oluşturmuş oldum. Ve şuraya şu şekilde bir adet artmadan trabzan çektim. İkincisine 1, 2, 3 kere de geçtim. Tekrar 1, 2, 3, 3 kez geçtim. 2 kez arttım. 1, 2, 3, 4 kez. 4 kere de çektim. Gene 2 kez arttım. 1, 2, 3, 4 kere de geçtim. Tekrar bir kez artıyorum. Evet, tekrar bir kez. Ondan sonra sabitliyorum tekrar bunu aşağıya. Şu görüntü çıksın diye. Şöyle çiçek görüntümüz çıksın diye. İkincisine geçiyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2 arttım. 1, 2, 3, 4, 2 arttım. 1, 2, 3, 4, 1 arttım. 1, 2, 3, 1 artıyorum. 1, 2, 3 ve sabitliyorum aşağıya. Şu görüntüyü almak için. <clears throat> Ve tekrar üçüncü çiçeğimin yaprağını yapacağım. 1, 2, 3. Bir kez arttım. 1, 2, 3. 2 kez arttım. 1, 2, 3, 4. 2 kez arttım. 1, 2, 3, 4. Bir kez arttım. 1, 2, 3. Bir kez arttım. 1, 2, 3. Ve gene sabitliyorum. Çiçeğimin yaprakları oldu. Hemen şuraya geçiyorum. Yaprağın üzerine şöyle batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki deliğe batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Bunlar da 7 tane olacak. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yanındakine 1, 2, 3. Hemen yanındakine 1, 2, 3. Şuraya hemen 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olacak yapraklarımız, desenlerimiz. Ve şuraya battım. Sonuncuyu. Daha sonra tığımı içeriden veriyorum. Artıyorum. Şu şekilde, pardon, artmadan, şu tekrar göstereyim. Şu şekilde artmadan içeriden takıyorum. Sıkıştırıyorum çiçeğimi. Böylece sıkıştırmış olacağım. Sıkıştırdım. Şimdi ikinci kez tekrar aynı şekilde 1, 2, 3. Evet. 1, 2, 3. Şuraya batıyorum. 1, 2, 3. Battım tekrar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 7 tane olacak bunlar. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. sonuncuyu batacağım şimdi.
Batıyorum. Şimdi tekrar sıkıştıracağım. Sıkıştırırsam çiçek görüntüsünü daha çok yakalamış olurum. Bu şekilde sıkıştırıyorum. Ve şuraya tekrar batırdım tığımı. 1, 2, 3. Şuraya 1, 1, 2, 3. İkincisi 1, 2, 3. Üçüncüsü 1, 2, 3. Dördüncüsü 1, 2, 3. Beşinci oldu. 1, 2, 3. Altıncı yaprağım oldu. 1, 2, 3. Yedinci yaprağımı yaptım. Ve tekrar içeriye tığımı koyup yaprağımı sıkıştırıyorum. Tekrar sıkıştırdım. Çiçeğimin altını yapmış oldum böylelikle. Altını yapmış oldum. Ve üzerindeki kırmızı çiçeği yapacağız şimdi üzerine. Evet. Şu ikisinin ortasından sabitliyorum zincirime. Sabitledim. 1, 2, 3, 4. Bu sefer 5 zincir sayım. Biraz evvel krem rengi de 7 idi. Şimdi 5 oldu.
1, 2, 3, 4, 5 zincir sayım. Tekrar şu ikisinin içinden geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve tekrar şuradan geçtim. 3 tane yaprağımın altını için zemin hazırlamış oldum. Şöyle sabitledim. Bu sefer artıyorum. 1, 2 kere de geçiyorum. Artıyorum. 1, 2 kere de geçiyorum. Artıyorum. 1, 2, 3 kere de geçiyorum. Artıyorum. 1, 2 kere de geçiyorum. Artıyorum. 1, 2 kere de geçiyorum. Sabitliyorum. Ve diğer yaprağa geçiyorum. Sabitledim. Şuradan 1, 2, 1, 2 artıyorum. 1, 2, üçüncü kez. 1, 2, 1, 2 ve tekrar sabitledim. Üçüncü yaprağa geçtim. Arttım. 1, 1, 2 arttım. 1, 2, 3 arttım. 1, 2 arttım. 1, 2 ve bunu da yaprağımı da sabitliyorum. Üçüncü yaprağımı ve şuraya da tekrar sıkıştırıyorum. Sıkıştırdık. Çiçeğimizin üzerindeki kırmızı çiçek görüntüsünü de oluşturduk. Ve son olarak bir adet incimiz var. Bunu da üzerine dikerek işleyeceğiz. Ve çiçeklerimizi tamamlamış olacağız böylelikle. Bu şekilde arkadaşlar.